Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Union Saint-Gilloise'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ev sahibinin büyük favori olduğu bir maçla karşı karşıyayız. Maçın başından itibaren büyük bir baskı kurup rakiplerine nefes aldırmayabilirler. Konuk takımsa elinden geldiğince dayanmak ve son ana kadar umudunu sürdürmek isteyecek. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi.
Temiz bir müdahale. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray topu kaptırdı. David. Aradan iyi bir pas gönderdi. Kaleci yakın mesafeden bu topa geçit vermiyor.
Kalecinin kalesinde devleştiği anı izledik. Muazzam bir kurtarış.
Ceza sahasının içine doğru. Kaleciyi epey zorlayan bir kafa vuruşu ama kurtarmayı başardı. İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü. Sane arkaya sarktı ve topa yetişti. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Durum 1-0 oldu ve santra yapılıyor. Araya girdi ve pası kesti. Barış Alper Yılmaz. Şimdi bir orta şansı. Rakibin ortasını uzaklaştırdı. Sanchez bu topun geçmesine müsaade etmedi.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Abdülkerim Bardakçı. Leroy Sané. Leroy Sané. Osimhen. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Şimdi havadan göndermeyi denedi. Topu havalandırarak gönderdi. Vuracak gibi. Top direğe çarptı ama çıkmadı, fırsat anı. Ve tehlike geçiyor. Rakip yarı sahada yerinde bir müdahale.
Skoru eşitlemek için çok önemli bir fırsat yakaladılar ama direği geçemediler.
Abdülkerim Bardakçı. Leroy Sané. Aradan güzel bir pas gönderiyor. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Yakına gönderdi. Bir korner şansı daha buldular. Kısa kullanmayı tercih etti. Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı.
Çok net bir pozisyondu fakat top dışarı çıktı.
Leroy Sané. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Niang. Şimdi rakip kaleye ilerliyorlar ve fırsat yaratmaya çalışacaklar. Önemli bir kontra şansı. Kaleci müthiş kurtardı. Beraberlik golüne geçit vermedi.
Zor açıdan çok iyi bir şut çekti ama yine de kendisinden daha müsait olan takım arkadaşını düşünebilirdi. Beraberlik için önemli bir fırsatı kaçırdılar.
Derinlemesine bir top gönderdi. Topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
Sané ilk devrede gayet iyi oynadı. Performansıyla taraftar ve hocasını memnun etti.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Ve Galatasaray Stadyumunda ikinci yarı başlıyor. Niang. Şimdi pas arası yaptı. Singo. Aradan iyi bir top. Sané tam zamanında yetişti. Top ağlarda! Maçtaki ikinci golü bugün rakibe göz açtırmıyor.
Evet, golün tekrarına bakıyoruz. Savunmada çok büyük bir açık buldular ve kaleciyi tek yakaladılar. Geriye sadece topu ağlara göndermek kaldı.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Temiz bir müdahale olmadığını söyleyebiliriz. Hakemin eli cebine gidebilir. Ve hakem sarı kartını çıkarıyor.
Artık daha dikkatli olması gerekecek.
Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Ortayı indiriyor fakat hemen uzaklaştırmak zorunda. Ve bu pozisyondan eli boş dönüyorlar.
Lütfen dikkat. 10 yaşlarında bir erkek çocuk bulunmuştur.
Leroy Sané kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor.
Ailesinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Torreira rakip yarı sahada topu sürerek ilerliyor. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve farkı 3'e çıkaran gol geliyor. Çok formdalar. Duracak gibi değiller.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Lucas Torreira rakibinin yanından geçip gidiyor ve büyük bir fırsat yaratıyor. Ardından orta mesafeden çok sert vuran oyuncu topu ağlara göndererek muhteşem bir gole imza atıyor.
Ve santra vuruşu yapılıyor. Galatasaray 3 gol farklı önde. David. Bu tehlikeli ara pası yerinde müdahaleyle önleniyor.
Tehlike yaratabilecek bu ara pasını kesti.
Sanchez takımına biraz nefes aldırıyor. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Şimdi rakibini geride bıraktı. Ve gol! Fark 4 oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Sané karşısındaki oyuncuyu çok şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Ve skor 4-0 oldu. Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir. Ve harika engelledi. David. Havadan arka tarafı düşündü. Topu içeriye doğru kesti. Zayıf bir kafa vuruşu. Kaleci rahat kurtardı. Mücadelenin normal süresinde son 10 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Havadan güzel bir top. Kurtarış sonrası top oyunda. Ve fırsat kayboluyor. Şimdi kontraya çıkabilirler.
Bu topa müdahale ediyor ve kornere gönderiyor.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 17 numara Elmalı.
Ve şimdi iki takım da oyuncu değiştirecek.
Oyuna giren oyuncu 23 numara Kaan Ayhan.
Kale önüne doğru gönderdi. Ve pozisyonu kullanamadılar. Niang. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Müthiş bir fırsat. Yakın mesafeden plase düşündü ama az farkla kaçtı. O topun kaleyi bulması lazımdı. Ve hakem maçı bitirdi. Mağlubiyetle başlamanın üzüntüsünü yaşıyorlar.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Leroy Sané gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Bugün muhtemelen sahanın en iyisiydi.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve rakip savunmanın korkulu rüyası oldu. Attığı iki golle galibiyette de büyük pay sahibiydi.